Cihazın verdiği duyguyu anlatmaya kelimeler yetmez. O yüzden anlatmıyorum. Cihaz on numara, beklediğin ürün, çift kişilik, çantalı, şarjlı, her yere taşıyabileceğin metal kasa, güzel bir cihazdır. Bilginiz olsun. üç D Pandora serisi, içerisinde toplam yirmi dokuz bin sekiz yüz adet oyun vardır. Start'a bastığın zaman istemiş olduğun oyunu aratabiliyorsun. İstemiş olduğun oyunu yazabiliyorsun. Bilginiz olsun. Şöyle iki kişilik oyun oynayacağım. Tekken üç yazalım. Gördüğün gibi cihaz gayet akıcı, donma, kasma yapmaz. Şarjlı bir modeldir. Güzel bir üründür. Bilginiz olsun. Abiler, öyle bir fiyat vereceğim ki benim verdiğim fiyata tekli kollarını satıyorlar. Teklileri satıyorlar. Yerim İstanbul Arnavutköy'de. İstersen gelip dükkandan alırsın. İstersen WhatsApp'tan sipariş verebilirsin. İki kişi arkadaşlarınla güzel bir şekilde oyun oynayabilirsin. İki tane de arkada kol takma var. Dört tane kol takıp rahat bir şekilde oynayabilirsin. Cihaz seni seksenlere doksanlara götürüyor. İstemiş olduğun oyunları istemiş olduğun zaman her yerde oynayabilirsin. Almak isteyen varsa fiyatı sekiz bin T L'dir. Sınırlı sayıda kampanyadadır. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.